Bireyin sosyal durumu, evli veya bekar oluşu, çocukları, arkadaşları ve bunlarla ilişkileri onun ruh sağlığını etkiler. Bireyin işi, hobileri, tutkuları onun kişiliğini yansıtır.
Evet Feride, devam et.
Nerede kaldın?
Ders takip etmiyor musun?
Ediyorum da kişiliğin de sağlıkla bağlantısı vardır. Ruhsal çalkantılar ve stres sağlığı bozar.
Bir dahaki derste dersin asistanı 6. ünite için laboratuvar hazırlayacak.
Ne için hazırlayacağım?
Kitapta yazıyor. Anlamadığın yerleri sorarsın. Çıkabilirsiniz.
Kamran Bey. Krem ve yastık için teşekkür ederim. Yatağımı da tamir etmişsin.
Ben bir şey yapmadım.
Yaptın. Yastık sen kokuyordu. Evden yastık getirmişsin hatta.
İşe yaramasına sevindim.
Yaradı. Kendi yastığımdan anne bebeği yapmıştım çünkü. Tıpkı senin eskiden uykusundan ağlayarak uyanan küçük Feride'ye yaptığın gibi. Oldu o zaman. Ben teşekkür etmek istemiştim sadece.
Şu öndeki velespiti takip et. Tamam efendim.
Hoş geldin.
Aa, çalı kuşucuk.
Gülce bütün bunları kendi elleriyle hazırladı değil mi Gülce?
Evet.
Biz beğeneceğini düşünmüştük ama.
Yo. Mutlu oldum. Nişanlımla mutlu olduğum günleri anımsattı.
Hadi sil o gözyaşlarını. Daha gençsin. Önünde daha çok güzel günler var. Hadi.
Al.
<laughs>
İkinizi çok seviyorum.
Tamam tamam hadi. Yemeğini ye gel.